İndim ikiye. Aha, provided that. Bu bir koşul bağlacı değil mi? Hani ben burada koşulu söyleyeceğim. Sonra burada koşulun sonucunu söyleyeceğim. Tamam. Bir kurum kuruluş veri güvenliği protokolü sağlam olursa, tamam. Uluslararası düzenlemelere biat ederse, tamam, olumlu bir şey olur değil mi hocam? Şimdi olumlu bir şey olur. Yani burada diyor ki koşulumu söyledim. Benim diyor veri güvenliğim sağlam. Okey. Uluslararası yönetmelere bağlılık gösteriyorum. Riayet ediyorum. Tamam. It. Tamam, bir şey diyeceğim. An organization göndermesi yapmış olabilir. Diyor ki sağlam bir şekilde makine öğrenme modellerine bel bağlayabilir. Bunları kullanabilir. Tamam. Devamına bakın. Etik standartları tehlikeye atmadan. Tamam. Protokolleri izlersen, yönetmeliğe uyarsan herhangi bir sıkıntı olmadan bir şey yapabilirsin. Tamam. Bursa. Ana fonksiyonu işçilerin yeterince eğitildiği. Hocam ben burada yani verileri güvenli bir şekilde tutarsam benim veri korumam, işçinin eğitilmesi alakasız oldu. Ceyhan. Bu genellikle son teknoloji şifreleme sistemini içerir. Çok faktörlü doğrulama. Bu sonuç değil ki hocam. Gitti. Denizli. Müşteriler gitgide daha fazla şeffaflığa önem veriyor. Koşulun sonucu değil. Gitti. Edirne. Şirket, bir şey diyeceğim. Niye burada ceza görsün ki? Niye burada resmi olumsuz sonuçları olsun ki? Edirne nasıl olurdu biliyor musunuz? Unless olsa olurdu. Bunu yapmazsa bununla karşı karşıya kalabilir. Cevabım ne oldu? Adana oldu.